Kartezyen koordinat sistemi. Bu dersimizde Model Space yani çizim alanına biraz daha yakından bakacağız. Bir çizgi çizerken AutoCAD çizim alanının bunu nasıl algıladığını anlamak, eğitim sırasında konuları anlamanız açısından oldukça faydalı olacaktır. Çizim alanı aslında kareli bir deftere benzeyen sanal ve sonsuz grid yani ızgaralardan oluşur. Çizimler bu ızgara üzerinde yapılır. Bu sayede kesin bir doğrulukla projelerinizi tamamlayabilirsiniz. Grid sonsuz olduğundan dolayı AutoCAD referans olarak belirlenmiş konumlara ihtiyaç duyar. İlk ana hattımız doğu ve batı yönde uzanır. Bu nesne x ekseni olarak adlandırılır ve aynı zamanda bir sayı doğrusudur. Sıfırın sağ tarafındakiler artı x, solundakilerse eksi x olarak dikkate alınırlar. Diğer ana hattımızsa kuzey ve güney yönde uzanır. Bu ana hatsa y ekseni olarak adlandırılır. Y ekseni de aynı zamanda bir sayı doğrusudur. Y ekseni üstünde kalan her şey artı y ve y ekseni altında kalan her şey eksi y olarak dikkate alınırlar. AutoCAD bu referans çizgileri ızgara üzerindeki herhangi bir konumu tanımlamanın bir yolu olarak kullanır. Konumlar koordinatlarla tanımlanır ve AutoCAD burada x, y formatını temel alır ve bu koordinatlarla nerede olduğumuzu takip eder. Bu grid x ve y ekseni şeklinde bilinir. Aynı zamanda kartezyen koordinat sistemi olarak da adlandırılır. Şimdi nasıl işlediğine bir bakalım. X ve Y ekseninin kesişim noktasının koordinat değeri sıfır virgül sıfırdır. Bu merkez nokta orijin olarak da adlandırılır. Şimdi ekranda farklı bir nokta seçelim. Bu nokta altı virgül iki koordinatlarına sahiptir. Çünkü altı birim artı x yönünde ve iki birim artı y yönünde yer almaktadır. Tüm koordinatlar orijine yani sıfır virgül sıfır noktasına olan uzaklıklarıyla ölçülürler. Şimdi farklı bir nokta üzerinde çalışalım. Bu nokta eksi yedi virgül dört koordinatlarına sahiptir. Çünkü yedi birim eksi x yönünde ve dört birim artı y yönünde yer almaktadır. AutoCAD'in koordinatları x, y şeklinde baz aldığını hatırlayın. Bir tane daha deneyelim. Bu nokta ise dokuz virgül eksi iki koordinatlarına sahiptir. Çünkü dokuz birim artı ekseninde ve iki birim eksi y yönünde yer almaktadır. Şimdi AutoCAD'de çizilen bir çizgiyi koordinat sistemi üzerinde gösterelim. Bir çizgi çizmek istediğimiz zaman iki nokta seçersiniz ve AutoCAD bu noktalar arasında çizgiyi oluşturur. Bu örnekte AutoCAD çizgi komutunu seçtikten sonra iki nokta belirlediğiniz için eksi sekiz, eksi üç noktasından sekiz, on noktasına bir çizgi olduğunu anlar ve bu noktaları mesafe ve açı hesaplama için kullanır. AutoCAD tüm şeklimizin doğruluğunu belirlemek için koordinatları kullanır. Şu anda AutoCAD arayüzü açıktır. Gördüğünüz gibi çizim alanında herhangi bir çizim bulunmamaktadır.
İmleci ekranda hareket ettirirken durum çubuğunda sol alt köşeye bakın. Buradaki sayılar sanal grid yani ızgara üzerinde imlecin hangi konumda olduğunu belirtir. Birinci bölüm imlecin x ekseninden uzaklığını, ikinci bölüm ise y ekseninden uzaklığını belirtir. Tekrar sol alt köşeye baktığımızda gördüğümüz simge ise U C S simgesi olarak adlandırılır ve bu çizgi artı x ile artı y yönünü belirtir. Şimdi çizim alanına biraz daha yakınlaşın. Gördüğünüz gibi çizim alanında ana çizgiler görünmektedir. Buradaki kırmızı çizgi x ekseninin pozitif kısmını, yeşil çizgi ise y ekseninin pozitif kısmını temsil eder. Şimdi koordinatları kullanarak bir şekil oluşturalım. Circle yani çember komutuna tıklayın. Merkez noktasını seçmeden önce Dynamic Input yani aktif veri girişini kapatın. Dynamic Input koordinatlara dair çok önemli geri bildirimler verir. Koordinatları elle gireceğimiz için bu özelliği kapattık. Çemberin merkez noktası için yirmi beş virgül yirmi beş koordinatını girin. Ardından Enter'a basın. Yarıçap olarak beş değerini girin ve Enter'a basın. Şimdi ikinci bir çember oluşturalım. Bunu boşluk tuşuna basarak çember komutuna geri dönerek yapın. Merkez olarak yetmiş beş virgül yirmi beş koordinatlarını girin. Yarıçapı bir önceki çemberden kalan varsayılan değeri Enter tuşuyla kabul ederek beş yapın. Şimdi bu çemberin merkezinden diğerinin merkezine bir çizgi çizeceğiz. Çemberlerin merkez koordinatlarını bildiğimiz için bu oldukça kolay bir çizim olacaktır. Şimdi çizgi komutuna tıklayın. Çizgi için başlangıç koordinatlarımız yirmi beş virgül yirmi beş girin. Ardından Enter'a basın. Bitiş noktası için yetmiş beş virgül yirmi beş değerini girin. Enter tuşuna basın. Sonra Escape ile komuttan çıkın. Gördüğünüz gibi çemberin merkez noktalarını başlangıç kabul eden çizgi oluşturulmuştur. Tasarımlarımızı yaparken çoğu zaman koordinat girmeyeceksiniz. Ancak arka planda AutoCAD'in temelde çizgi çalışmalarında nasıl işlediğini bilmek önemlidir. Yaptığımız bütün çizimler X, Y koordinat sistemine dayanır. AutoCAD bütün bu kusursuz tasarımı koordinat sistemine dayanarak oluşturmaktadır.